Tarihin belli dönemleri vardır ve tarihin o belli dönemlerinde bir takım insanlar çıkar ve o akışı olması gereken noktaya taşır. Biz bugün ülkemizin geleceğini kurmak için, selametini, sulhünü koruyabilmek için elinden geleni yapmakla yükümlü insanlarız. Ayrı ayrı kalmak, ayrı ayrı savrulmak lüksüne sahip olmadığımızı düşünüyorum. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, çok vatansever, yaptığı her işte son derece başarılı bir insan kaynağımız var.